Üç şeyin farkında olamadığımız zaman birçok şeyi eksik kabul etmiş oluruz. Bunlardan bir tanesi milli mücadeledir. Her toplantımızda bu mücadeleyi kazanan, kazandıran ve bize bu coğrafyayı vatan yapan büyüklerimize, Atatürk başta olmak üzere bütün şehitlerimize, din ve devlet büyüklerimize, öğretmenlerimize hepsine rahmet okumak boynumuzun borcudur. Bu lazimeyi unutmamamız lazım. Bunu unutuyoruz. Sanki bu vatan gelişigüzel kazandı. Böyle kolaylıkla elde edildi. Baba mirası harcar gibi bu cumhuriyeti, cumhuriyetin nimetlerini ve kazanımlarını göz ardı ediyoruz. Bir tanesi budur. Türk olduğunuzu, Türk milletine mensup olduğunuzu, Türk milletinin özelliklerinin, güzelliklerinin ne olduğunu ancak bu liselerde, bu okullarda öğrenebilirsiniz. Eğer bunu veremiyorsak yuh olsun bize. Bunu vermemiz lazım. Bunu vermezsek ülkenin geleceğiyle ilgili ciddi endişeler doğar. Onun için birinci bileceğimiz husus milli mücadeledir. Onu iyi anlamak lazım. İkincisi cumhuriyettir. Eğer bugün ben karşınızda konuşabiliyorsam, bu türlü hizmetlere karınca kararınca vesile olabildiysem bunu cumhuriyete borçluyum. Onun için yerli yersiz cumhuriyet tartışmalarını bu ülke için sıkıntılı bulurum, sorunlu bulurum. Üçüncüsü de demokrasidir. Demokrasi olmazsa başka türlü sıkıntılar arka arkaya gelir.